Mustafa abi, insanı iki şey ayakta tutar. Bunlar nedir?
Biri hanımı, biri oğlu.
Evet. Çok güzel yaklaşım ama cevap o değil. Biri sağ ayak, biri sol ayak.
Ha, o başka. Ama insana moral verip de neşe eden evde anasından babasına ayrı ya.
Evet. Evet.
Oğlu mesela kız olsun oğlu olsun. Babasına yakınsa, babasının dediğinden çıkamazsa o baba mutlu olur. Hanımı da kocasını iyi bakarsa, güler yüzlü şey yap- yaparsa o adam da ömrü uzar.
Evet.
yirmi sene daha uzar.
Çok haklısın. Mustafa abi, ha bu çayı dökmeden çevir iç, bedava. on beş saniyen var.
Ama buraya dökerim.
Döksün. Dökmeden hadi. Oo, sen bu işi biliyor musun? Tebrikler vallahi. İç çayı bakalım bedava. Vallahi tebrikler.
<laughs> Dışarıda şey bir kaşık ver. Bu, bu çay benim daha.
Tamam, iç dışarıda. Aa, kaşıkta. Tamam hadi.
<laughs> Kaşık verin daha.
Tamam.
Şeker dışarıda. Bak Tayyar sen kazanamadın, ben kazandım.
Tamam. Evet.
Tayyar görüşürüz.
Abu çayı dökmeden çevir.
Nasıl yapayım?
on beş saniyede çay bedava. Hadi.
Ben anlamam ya.
Hadi hadi. Çevir bakayım.
Bir tane.
Bir, bilmem. on beş dakika, on beş saniyede çevir iç. Bir. Nasıl çevireceksin?
Nasıl yap nasıl yapacağım onu?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Al kapağı ayakta alttan şöyle tut. Çevir şöyle.
Yakarsın kendine. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya, ya, ya ben anlamam ya. Bir, bir dakika yeni, yeniden yap.
Yak- <laughs>
Yeniden yeniden daha alıştıramadım onu.
Hadi hadi hadi.
Nasıl yap?
Bastır bastır.
Hadi.
Bastır çevir çevir.
Çevir.
Yapayım mı?
Yap.
Çevir. Ha.
Adamsın ama on beş saniye geçti.
Yok yeni daha yeni başladı. Yeni başladı.
Yeni mi başladı? Tamam o zaman çayı iç hadi bedava.
Evet Hacı Birkan, şimdi sen yakaladın. Bakalım ne olacak.
Hacı ne yapalım, olta kırıldı. Makaranın şeyi çıktı. Böyle çekeceğiz mecbur. Gelirse tabii.
Demin bir şey geliyordu ama.
Bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Hala çekiyoruz. Çok uzağa atıyoruz demiştim ya. Var bunda bir şey herhalde ya. Ama hiç oynamıyor da.
Sakin ol, sakin ol.
Gördünüz mü?
Cumali bu yana gel. Sakin, sakin.
Vay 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 vay. Çabuk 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 çabuk.
Hacı, hacı, hacı şey yapma.
Vay vay vay. Hu maşallah subhanallah ya.
Evet hacı, şeytanın bacağını kırdın.
Vallahi kırdım. Acı. Bu ne la?
Ne bu la?
La ne bu? La bu ne?
Kancayı çıkardın mı ağzından?
Zıplayan balık. Kanca duruyormuş ağzında. Evet arkadaşlar. Bu da benden.
Abi yavaş şeye takıldı.
Çok abi az. Çok uğraştırdı beni ama oltayı kırdık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne dedik? Balık işi sabır işi. Bekleyeceğiz.
Gördüm.
Bekledik ve gördük. Mı acıktın la?
Aslan diyeceğim.
Ne?
İşte aslan vermiyor. Aslan.
Neyi?
Aslan
He?
Ben ben aslan
Ay yere git. Ne dediğini anlamıyorum. Doğru konuş.
Aslan sen.
Tayyar abi, insanı iki şey ayakta tutar. Bunlar nedir?
Bacak kalp.
Başka?
Yeter lan.
Bilemedin abi. Biri sağ ayak, biri sol ayak. <laughs> Tayyar abi, bardağa dokunmadan o parayı oradan al.
Diyorum ya.
Hem çay parası senin hem de çay senin. Hadi bakalım, on beş saniyen var.
Geç bu işi geç. Bırak bırak.
Aa,
Geç geç.
Yemedi.
ye, niye?
Geç bu, geç bu işi.
Yemedi.
Hadi ama.
Ben yapmıyorum.
Yap da.
Yok yok yapamam.
Reis çayını içtin mi?
Koymadım ki içi.
He?
Koymadım ki, yapmadım ki içi.
Dişlerini niye fırçalamıyorsun sen?
Ee, unutuyorum.
Az bakayım. O abi kaç gündür fırçalamıyorsun ya?
Unutuyorum. Kaç kaç sene desene. Basıyorum.
Çaylar! Çaylar.
Çaylar geliyor, çaylar.
Çevirebilir miyim? Çevirebilir miyim? Çeviremem mi?
Parasını çıkarsana.
Yok, çevirebilir miyim?
Çevirirsin.
Çevirdin mi daha önce?
Bardak kırılırsa
Parasını sen vereceksin.
ben vermem.
Sen vereceksin.
Bana bir çaya on beş lira dedi Erkan abi.
Peki. Vereceksin çay parasını.
Arzu şimdi çevir.
Haydi.
Haydi gelmi misin? Haydi gel. Evet.
Aynen.
Gel sen de çevir.
Ana! Bu ne la?
Çaylar filiz, içmeyen keriz. Tamam yeter. Aa, en sonunda
En son gitti. Çaylar! Çaylar! Abi bunu on beş saniyede çevir iç bedava. Bir tane daha içeceksin. İki çay.
Ben çeviremem abi.
Deneyeceksin abi.
Yok.
Deneyeceksin. Öyle yok, deneyeceksin.
nasıl erkek adamsın?
Bak bu çevirdi.
Nasıl
Sen yap.
Hadi.
çeviremiyorsun sen?
Hadi.
Koskoca çay
<laughs>
Çeviremem.
sen nasıl çeviremiyorsun?
Hadi abi dene.
Sen yap.
Dene.
<laughs> Yap.
Dene hadi.
Sen yap, fark etmez. Çökmedi yani.
Dökme, dene. Çok basit. Dene.
Düzgün düzgün tut onu.
Düzgün tut. <laughs> Ya öyle dökme, yakarsın kendini.
Alt, alttan. Ha böyle, böyle, böyle.
Öyle bak.
Ya ya bırak.
Aha böyle yapacağım bak.
İçmeyelim, içmeyelim onu.
Bak bak.
Gör, göster, göster.
Bak bak.
İçmeyelim onu.
Göster, göster.
Bak bak aha bak. Aha.
Bak bak, ha öyle.
Onu anlamam.
Hemen çevir.
Ha döktün ya.
Al.
Tam o yapsın.
Bizim Engiz'in meşhur dayısı. Peki iyi olmadı.
Yapamadım.
Aynen. Pek olmadı.
Altı su, üstü çay.
Allah Allah, nasıl yakalarım ben? Heh, buldum, tamam. La Temel! Temel!
Bu beni dışarı çıkartıp vuracak. Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Ulan kim bağırıyor bana?
Ben!
Temele bulaşmayacaksın oğlum. Hadi.
Elhamdülillah çalıştık. Eve geldik. Kazancımızı elektrik faturasına vereceğiz. Ama değer. Ustam ne olmuş arabaya?
Egzoz bilyası dağılmış.
Nasıl?
Ha, nasıl?
Bu mu çıktı ondan şimdi?
Evet, bu çıktı. Bu araya araya sıkışmış bu. Araya, tam araya.
<laughs> Peki sana olan borcumuz ne?
Bana olan borcunuz dört yüz bin lira.
dört yüz bin lira.
Evet.
dört yüz bin lira.
Var var. iki yüz bin.
Tek.
Tamam, yok yok tek ha.
Bu da tek. Tamam mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu da bağışışın. Sıcak havada beni kırmayıp bu iş bu işi yapmadı, yaptığın için.
Oho, bir tane daha versene, çok hoşuma gitti bu. Bir tane daha ver, çok hoşuma gitti bu. Oo, iyi iyi gidiyor, niye?
Devam mı?
Devam <laughs> daha ne güzel gidiyorsun.
<laughs>
Ver ver ver. Ha, yok mu?
Yeter. Allah'a emanet ol.
Biz her zaman antrenmandayız. Siz yeter ki maçı başlatın.
Dağ gibi mankenler, Only Çekmeköy madenler. Rotamız bu yaz Maldivler.
Seko.
Benim ekibim sanki Babiller.
Seko yaptı.
Arabam yeni.